Merhaba değerli takipçilerimiz. Prego Aria Travel Sistem Kabin Boy bebek arabasını göstereceğim. Ürünümüz kabin kategorisine giriyor. Yani katlandığında uçak bagajına girebilen bir ürün. Ufacık bir yer kaplıyor. Ürünün taşıması bu şekilde. Taşıması ECR R44 bandrolüne sahip. Yani güvenli otokoltuğu yapabilirsiniz. Bu şekilde netleyip göstereyim. Taşımanın tentesiyle kolluğu birbirinden bağımsız bir şekilde. Yani bu şekilde tenteyi hareket ettirebilirsiniz. Bu kol kısmı geriye doğru gidiyor, yatabilir. Bebek arabası bu şekilde. Geniş açı göstereyim daha rahat olsun. Ürünün tentesi böyle inip kalkıyor. Bu şekilde. Ve tentesinde güneşlik var. Ekstra bu bulunuyor. Sonra burada bir fermuarlı alan var. Bu fermuarı çıkardığınızda böyle tente ekstra bir yatışa daha geçmiş oluyor ve aracı süren kişi bebeği çok rahat bir şekilde görebilir buradaki fileli alandan. Bu kabin boy bebek arabası tam yatabiliyor. Burada bir mandalı var. Mandalı aşağıya doğru çektiğinizde bu şekilde aşağı doğru indiriyorsunuz. Sırt kısmı komple dümdüz yatış pozisyonuna geçiyor. Burada bir alan var. Bunu da göstereyim. Şurada mandal var. Bunu da açtığınızda tam dümdüz olmuş oluyor. Yani bu şekilde. Buraya yazlık kışlık yapabilirsiniz. Sırt kısmı mesela yukarıya doğru şurada şeyi var, saklama yeri var. Bunu yukarıya doğru böyle katlayıp yazın böyle fileli bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Tekerleklerinde süspansiyon mevcut. Videoda görünüyor mu bilmiyorum. Teker fren sistemi, ortada bir mandal var. Buraya bastığınızda iki tekeri birden fren yapıyor. Alt sepeti yeterince geniş. Ön ayak ayarlanabiliyor. Genel arabalarda bazen ayarlanamayabiliyor bu. Bu ön ayak ayarı yukarıya doğru kaldırabilirsiniz bu şekilde. İç kısmı dümdüz oluyor. Tentesini açayım, böyle göstereyim. Ürün bu şekilde. Oldukça büyük bir araba. Kabinler normalde ufak olur ama Aria oldukça büyük. 5 nokta emniyet kemer sistemi var. Ön bar açılıyor. Yandaki mandalları var. Bu ön barları buralardan açabilirsiniz. Ürünün katlamasını göstereyim. O da çok güzel. Burada bir emniyet düğmesi var. Yani yanlışlıkla düğmeye basıp da arabayla beraber katlanmasın diye. Önce emniyeti basıyorsunuz. Sonra alttaki şu gri mandal var. Bu mandala bastığınızda araba ileri doğru gidiyor. Yapmanız gereken tek şey kendinize doğru çekmek. Bu yanda kilidi var. Buradan da bu kilitliyor kendisini. Tekrar bir çekçeği var. Çekçekle beraber bu şekilde sevk edebilirsiniz. Ürün hem hafif hem az yer kaplıyor ve hem de valiz gibi sürebiliyorsunuz. Açması da çok pratik. Sadece bunu kaldırıyorsunuz yukarıya doğru. Arabanın kolundan çektiğinizde direkt kurulmuş oluyor. Bu şekilde. Puset bu arabaya nasıl takılıyor? O da bu şekilde oluyor. Bu yandan mandallara basıyorsunuz. Ön bar çıkıyor. Bunu da aldınız burada. Ön barı iptal yapıyorsunuz. Taşımanın kenarlarında arabanın şasisine uygun adaptörleri oluyor. Bunu geçiriyorsunuz direkt böyle. Kamera elimde, tam gösteremiyorum.
Bu şekilde takacağım. Bir saniye. Şu yandan şunu oturtuyorsunuz. Diğer yere geldiniz. Buna da aynı şekilde. Tık sesini duyacaksınız. O zaman oturmuş oluyor. Travel sistem hali bu şekilde. Mesela kaldırdığınızda böyle ürün arabaya sabitlenmiş oluyor. Eğer dilerseniz arabanın taşıması hariç bu altındaki kumaş kısmını komple sökebilirsiniz. Orada cırtları var. Bu cırtlarını alıp, çünkü bu 1 yaşına kadar kullanılabiliyor. Yani 13 kiloya kadar. 13 kiloya kadar eğer isterseniz arabanın kendi iskeletindeki kumaşı kullanmayabilirsiniz. Diğer tüm modellerimizi albebek.com web sitemizden inceleyebilirsiniz aynı zamanda.